Hoş geldin Demircan.
Hoş bulduk Seksek.
Allah kahretsin.
Abi ya. Alo Çetin. Yakup'u aldım oğlum ben. Attığım adresi bir tane ekip gönderin bana. Yok yok siz sen orada kal, biz geliyoruz yanına. Haydi. Seksek. Seksek. Oğlum neye niyet neye kısmet, öyle değil mi? Yalnız benim de hakkım var bak, ben de tam bal porsuğu gibiyim ha. Bin lan gevşek bin.
Merak etme Adem. Az kaldı. Cansızın ve Kadir'in bedel ödemesine az kaldı.
Çocuklar. Bunu, bunu hastaneye götürün. Polise mukavemetten de suratının bir parça şeklinin değiştiğini söyleyin. Hayırdır canım benim, bir şey mi söyleyeceksin? La indir elini. Hastaneye götürün bunu.
Yürü hadi yürü. Lan yürü.
Korkma. Hiçbir şey yapamaz.
Ne korkacağım ya ondan? O benden korksun.
Vallahi bak. Yani hayatının en büyük kıyağını yaptın ha Kerem'e. Tayfun.
Buyur abi.
Meral Hanım'ın ifadesini alın. Senin ifadeni de ben alacağım. Eğer bir mahsur yoksa senin için.
Allah Allah, ne ifadesiymiş o?
Burada olmaz. Burada alınacak bir ifade değil çünkü. Evde alınacak bir ifade.
O zaman sen bana konuyu söyle de ben belki bir savunma falan hazırlarım. Belki avukat çağırırım yanıma.
Hiçbir avukat senin savunmanı yapamaz. Sen beni sevmeye hükümlüsün.
Abi müdürüm şu dosyada eksik bir imza... Ha, pardon.
Ne pardon?
Ee, ben... Ben gideyim o zaman. Hem siz konuşmuş olursunuz. Sonra görüşürüz.
Tamam, tamam. Zaten o konuda ben şey yapacağım. Ee, yardımcı olacağım. Şu burada halledilebilecek bir konu değil.
Evet, konuşuruz.
Ya bir konuda yardım istedi de.
Aynen. Anladım abi.
Neyi anladın?
Abi şu imza işini ben halledeyim, sonra konuşuruz, olur mu?
Dur, neyi anladın ki? Anlat, neyi anladıysan biz de bilelim. Allah Allah.